Evet arkadaşlar, bugün abimle birlikte Labubu açıyoruz. Arkadaşlar biz çok heyecanlandık. Önce paketinden çıkardık. Evet, şimdi açalım bakalım. Hadi bakalım. Abi 3 2 1 deyince. 3 2 1. Bunlar aynı. Allah. Arkadaşlar bu çok güzel. Şuna bakar mısınız? Abi seninkini göster. Aa, bunların gözleri farklı. Bakın. Ver abi. Arkadaşlar çok güzel. <laughs> Orada kaşını sallıyor. Bakar mısınız şunların tatlışlığına? Aa, bunların ikisi de benim.
Benim olacak demedim zaten.
<laughs> Mantıklı.
Sen açmaya çağırdın, ben geldim.
Ha, doğru. Abi yüzüm gözüküyor.
Şimdi.
Ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Dur bir dakika. <laughs> Arkadaşlar o zaman bay bay.